Antik çağlarda kadın olmak sadece bir cinsiyet değil, bir işlevdi. Doğurganlık, kutsal sayıldığı kadar kontrol edilmek istenen bir güçtü. Kadınlar tanrıçalaştırıldı ama aynı zamanda araçsallaştırıldı. Mezopotamya'dan Anadolu'ya, Mısır'dan Roma'ya kadar birçok medeniyet kadının doğurganlığını toplumun devamı için vazgeçilmez bir kaynak olarak gördü. Bu kaynak kutsandı ama aynı zamanda sınırlandı. Kadınlar doğurdukları sürece değerliydi. Doğurmak bir görevdi. Kadın bedeni sadece bireyin değil, toplumun mülküydü. Onun doğurganlığı tanrılara adandı. Onun doğumu ritüelleştirildi. Onun bedeni sanatla yüceltildi ama aynı zamanda nesneleştirildi. Bu video doğurganlık üzerinden kadınların nasıl kullanıldığını, nasıl tanrıçalaştırıldığını ama aynı zamanda nasıl araçsallaştırıldığını anlatıyor. Kadınların sadece kadın oldukları için faydalandıkları ama birey olarak görülmedikleri bir tarihsel süreci birlikte inceleyeceğiz. Çünkü geçmişi anlamadan bugünü sorgulamak mümkün değil ve kadının bedeni tarih boyunca hep bir anlam yükleme alanı oldu. Şimdi bu anlamları sökmeye başlıyoruz. Antik çağlarda doğurganlık tanrıçalarla özdeşleştirildi. İştar, Kibele, Demeter, Hathor. Her biri bereketin, doğumun ve anneliğin simgesiydi. Bu tanrıçalar kadın bedeninin kutsallığını temsil ediyordu. Ama bu kutsallık kadının özgürlüğünü değil, işlevini yüceltiyordu. Kibele'nin dağlarda vahşi hayvanlarla birlikte betimlenmesi, doğanın kontrol edilemeyen gücüyle kadının doğurganlığını birleştiriyordu. İştar hem savaşçı hem doğurgan bir figürdü. Bu ikilik, kadının hem yaratıcı hem yok edici olarak görülmesine neden oldu. Tanrıçaların tapınaklarında kadınlar doğum ritüellerine katılıyor, adaklar sunuyor, bazen rahibelik yoluyla doğurganlık kültüne hizmet ediyordu. Kadınlar tanrıçalaştırıldı ama birey olarak değil, doğurganlıkları üzerinden. Bu tanrıçalar kadınların doğurmakla yükümlü olduğunu meşrulaştıran semboller haline geldi. Kutsallık, kadının bedenine yüklenen bir görevdi. Ve bu görev, toplumun devamı için kadının araçsallaştırılmasını sağladı. Doğum, antik toplumlarda sadece biyolojik bir olay değil, kutsal bir ritüeldi.
Kadınlar doğum yaparken tanrılara adaklar sunar, doğumun başarılı geçmesi için dualar edilirdi. Bu ritüeller kadının doğurganlığını kutsallaştırırken aynı zamanda onu bir görev haline getiriyordu. Mezopotamya'da doğum sahneleri hurma ağacı altında betimlenirdi. Hurma ağacı bereketin simgesiydi. Kadın doğum yaparken doğayla ve tanrılarla bir bağ kuruyordu. Ama bu bağ kadının bireysel deneyimini değil, toplumun devamını kutsuyordu. Bazı toplumlarda doğum yapan kadınlar tapınaklara götürülür, rahibeler eşliğinde doğum yaparlardı. Bu, doğumun tanrısal bir görev olduğunu gösteriyordu. Kadınlar doğurdukça kutsanıyor, doğuramadıklarında dışlanıyordu. Doğumun ritüelleştirilmesi, kadının bedenini toplumun hizmetine sunuyordu. Kadın doğurmak zorundaydı. Çünkü doğurmak tanrılara hizmet etmekti ve bu hizmet kadının değerini belirliyordu. Antik sanat eserlerinde kadın bedeni doğurganlıkla özdeşleştirilmişti. Büyük kalçalar, belirgin göğüsler, hamile karınlar. Bunlar estetik değil, doğurganlık propagandasıydı. Willendorf Venüsü gibi figürinlerde kadın bedeni abartılı biçimde betimlenmişti. Bu figürler doğurganlığın simgesi olarak kullanılıyordu. Kadın doğurabildiği sürece değerliydi. Sanat, kadını birey olarak değil, doğuran bir beden olarak temsil etti. Duvar resimlerinde, seramiklerde ve kabartmalarda kadınlar hep çocuklarla, doğumla veya emzirme sahneleriyle gösterildi. Kadının başka bir rolü yoktu. Sanat, kadının doğurganlık dışında bir kimliği olmadığını pekiştiriyordu. Bu temsiller kadının bedenini kutsarken aynı zamanda onu nesneleştiriyordu. Kadın bir birey değil, bir işlevdi ve bu işlev sanatla yüceltilerek toplumun zihnine kazınıyordu. Antik çağlarda kadının toplumsal rolü doğurganlıkla sınırlıydı. Eğitim, siyaset, üretim. Bunlar erkeklere aitti. Kadınlar ise doğurmak, büyütmek ve hizmet etmekle yükümlüydü. Kadınlar genç yaşta evlendirilir, hemen çocuk sahibi olmaları beklenirdi. Doğuramayan kadınlar dışlanır, bazen tanrılar tarafından lanetlendiklerine inanılırdı. Kadının değeri doğurduğu çocuk sayısıyla ölçülürdü. Bu roller mitlerle, ritüellerle ve sanatla pekiştirildi. Tanrıçalar bile annelikle tanımlanıyordu. Demeter, Persefone'yi kaybettiğinde dünyayı kurutur. Çünkü annelik onun tek kimliğiydi. Kadınlar birey değil, toplumun devamı için birer araçtı.
Onların arzuları, düşünceleri, yetenekleri değil, doğurganlıkları önemliydi. Kadın eşittir anne formülü binlerce yıl boyunca değişmeden kaldı. Ve bu formül kadının başka bir kimliğe sahip olmasını engelledi. Kadınlar doğurdukları sürece kutsandı, doğuramadıklarında unutuldu. Bugün bu tarihsel mirası sorgulamak, kadınların birey olarak değerini yeniden tanımlamak için bir adım. Kadınlar sadece doğuran değil, düşünen, üreten, değiştiren varlıklardır. Bu video, geçmişin kutsal imgeleriyle bugünün özgürlük arayışını buluşturuyor.